Şu hale bak. Kağıtlar etrafa saçıldı.
Tanrım, bu Rade'nin yazdığı bir mektup.
Şambu abi mektubu okuyunca Bundi'nin oyunu sona erecek. Mektubumu okumuş olabilir mi acaba?
Bundi elinde bir şey saklıyor. Ne olduğunu öğrenmem gerek.
Rade kendini çok akıllı zannediyor. Ona dersini vereceğim. Ne sanıyorsun sen? Benim aptal olduğumu mu düşünüyorsun ha? Senin gibi gücü kuvveti yerinde bir genci bile uçurumdan aşağı ittiğimi unutma sakın. Ne sandın? Bana fark ettirmeden bütün gerçeği Şambu'ya anlatabileceğini mi sandın? Sen kendini ne sanıyorsun?
Sana en başından beri haddini bildirmem gerekirdi. Kadın olduğun için sana olan saygımdan yapmadım. Ama şimdi seni herkesin önünde ifşa edeceğim ve sen bir şey yapmayacaksın.
Bir şey yapamam sanıyorsun. Öyleyse bekle ve neler yapabileceğimi gör. Seni durduramam belki ama çocuğunun bu dünyanın ışığını görmesini engelleyebilirim. İyi bak. Söyle şimdi. Gerçeği herkese söyleyebilecek misin ha? Söyle hadi ha? Sonra bana engel olmadığın için vicdan azabı çekme sakın ama.
Onu öldüreceğim. Çocuğunu ellerimle öldüreceğim Rade. Yemin ederim onu gözümü kırpmadan öldürürüm, bunu biliyorsun. Söyle Rade. Sonuçta senin de babandan hiçbir farkın yok.
Yani ablam Rade'ye böyle şantaj yapıyor. Şimdi ona hak ettiği dersi vereceğim.
Söyle dedim.
Canın ne istiyorsa onu yapabilirsin. Ama artık yengeme zarar vermene göz yummayacağım. Yanlış bir şey yapmana izin vermeyeceğim Bundi.
Bunu bir daha düşün Rade. Sana çocuğunu öldüreceğim dedim, ona göre ciddi söylüyorum.
Ben düşündüm ve karar verdim. Şimdi seni herkesin önünde ifşa edeceğim. Artık sen düşün. Ne yapacağına karar ver.
Ah! Ah!
Seni
Anne!
Anne, sen ne yapıyorsun?
affetmeyeceğim.
Bu yaşta dul mu kalacağım?
Kocan beş para etmez biri. Mahua gibi çelimsiz birini öldüremedi ama kendini pehlivan sanıyor.
Anne, yemin ederim ben elimden geleni yaptım ama kimi zaman Şambu onu kurtardı, kimi zaman da şanslıydı. Ben ne yapayım söyle.
Bu Bay Rameş'in sesi.
Abi. Abi.
Eğer bu işi geceye kadar bitirmezsen bu köyden gidersin. Dönmemek üzere. Bu işi ben kendim hallederim.
Tamam anne, yaparım ben. Seni temin ederim.
Şşt! Sen git buradan. Git. Burada ne yapıyorsun?
Rameş.
Kocamı takip ederek buraya kadar geldin değil mi? Neden acaba? Eski günleri özlediğin için olabilir mi? E dur, ne yapıyorsun?
Delirdin mi sen?
Az önce Rameş'in sesini duydum. Onun burada olduğunu biliyorum.
Rameş nasıl burada olabilir ki? Hey, ver şunu bana.
Yalan söyleme anne. Rameş burada yok, öyle mi? Tamam peki. O günahkarı ben bulurum. Ölüm elimden olacak.
Rameş! Seni affetmeyeceğim.
Aklını kaçırmışsın sen. Teco indir o silahı.
Geriye! Geriye çekil! Uzak durun.
Yenge, sana yalvarırım, affet beni. Sen, sen benim için çok fazla şey yaptın ama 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 ben hep karşında yer aldım.
Hayır hadi. Lütfen böyle söyleme. Yerinde ben olsaydım eğer ben de aynını yapardım. Bak, bu doğmamış çocuk benim yeğenim. Babaannenin küçük torunu. Şambu onun amcası olacak. Ama ablam, o asla sana şantaj yapamaz. Bütün ailenin duygularıyla oynayamaz. Bak, artık endişe etmeni istemiyorum. Onu kendi tuzağına düşürmen için sana yardım edeceğim.
Teco!
Ne yapıyorsun?
Dur! Bunu sana sormalı. Sen tam bir zır delisin.
Evet deliyim. Hepiniz için deliyim. Öyle olsun. Ama ucunda ölüm de olsa o günahkarı bulup bu dünyadan kaldıracağım.
Hey, ne yapıyorsun sen?
Deliyim ya. Deliyim ben. Hadi o zaman.
Anne!
O rezil herifi ve günahkar dünyasını yok edeceğim.
Ne yapıyorsun Teco? Teco hayır.
Aha! Oh! Anne! Anne yangın!
Bu alevler her şeyi yok edecek, her şeyi.
Oh!
Deliyim ha? Deliyim ha? Delilik neymiş görün işte şimdi.
Bu kadın çıldırmış, aklını kaybetmiş.
Size göre Rameş burada yok. Onu bir tek ben görüyorum. Bu günahkar dünyası yansın, kül olsun.
Oh!
Gidelim buradan çabuk gel. Gel hemen çıkalım.
Anne ama ama nasıl? Baksana, alevler her tarafı sarmış. Nasıl çıkacağız?
Gel benimle gel bu taraftan.
Anne! Anne ne yapacağız?
Yürü.
Deliyim ben öyle mi? Evet deliyim. Deliyim ve çok kızgınım. Artık yeter. Şimdi sonuçlarına katlanın. Her şeyi ateşe vereceğim.
Radi şimdiye kadar Şambu'ya tüm gerçeği söylemiş olmalı. Bundi çabuk. Buradan hemen gitmen gerek.
Eğer herkes her şeyi öğrenirse başım büyük belaya girer.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.